Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün sekiz Mayıs iki bin yirmi beş balık burçlarına niyet ettim ve fincanımı kapattım. Şöyle bir yakınlaştırmak isterim arkadaşlar, rahatça görebilirsiniz diye. İnanın sabah erkenden kalkıyorum videoyu yükleyebilmek için. Gün ışımadan ben uyanıyorum. Aydınlanır aydınlanmaz. Bazen aydınlanmamış da oluyor. Lambayı yakıyorum bu sefer ki hani güncel olduğunu siz de bilin balık burcu arkadaşlarım. Evet, ben size niyet ettim, fincanımı kapattım. Bir tane kehanet destesinden seçtim arkadaşlar. Nasılsınız bu arada? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Sağ olun, beni de soruyorsunuz. Teşekkür ederim. Bir de arkadaşlar Hype diye bir e, puanlama sistemi geldi bizim kanallara yeni. Ücretsiz olan var ilk başta. O ücretsiz olanlara talibim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız bana gönderirseniz kanalıma desteğiniz olur. Bu arada alma verme dengesini de sağlarız. Evet arkadaşlar, böyle benim sesim normalde gün içinde açılıyor da çok sabah erken olunca biraz böyle değişik çıkabiliyor. Erken çekiyorum videolarımı, yapacak bir şey yok yetiştirebilmek adına. Şimdi arkasından da yıldıznameden aktarımlarım olacak kadını ve erkeği olarak. Evet, enerjimizi gönderdik. Şöyle fincanımızı bir açalım arkadaşlar. Şöyle bir içini de göstereyim size. Yani dışarıya bir işiniz var sizin. Böyle hani iki kişiyi ilgilendiren işiniz var. Neden derseniz bakın iki tane ayrı ayrı çıktı. İki tane insan gibi düşünelim onu. Evet, biri kadın biri erkek gibi. Yani bir beraber karar verilip dışarıda bir iş de olabilir ya da dışarıyla alakalı bir şey de olabilir. Evin dışına çıkılacak bir şey de olabilir. Başka bir şehre gitmek de olabilir, yuva kurmak da olabilir. Dışarıda bir işiniz var sizin. Bir eşya gidecek, kim bilir belki de bir çeyiz gidecek. Orayı söyledik, silelim arkadaşlar, akmasın. Evet, şimdi içine doğru bir bakalım bakalım. Aileden birine bakın burada bir ağaç şeklinde çıkmış. Ağacı biliyorsunuz arkadaşlar, aileyi temsil eder. Daha önce de söylemiştim. Altında da bir ayak çıktı. Aileden birine güzel bir desteğiniz olacak sizin. Sizden yardımı o isteyecek. Onun üzerine de bir rahatlama çekecek içinize. Bir kalp kırgınlığınız da olmuş hane halkından birine. Evet, onu da söyleyeyim. Bir sesinizi duyuracaksınız bir yere. Bir megafon gibi bir şey var ya arkadaşlar, böyle hani o çıkmış. Evet.
Bir işe kalkışıyorsun. Bu işi daimi yapacaksın. Senin hayrına olacak. Çünkü burada sonsuzluk rakamı da çıktı arkadaşlar. Bir de sürpriz bir durumunuz var. Bakın tek bir buket, tek bir gül. Hep buket diyorum arkadaşlar da ben tek bir çiçek. Yani böyle birkaç tane değil, bir tane yaprağı da var. Şurada görebiliyorsanız eğer, evet şöyle yakınlaştırayım. Elimin altında şu anda. Yaprağı da tomurcuğu da var üstünde. Evet, bir rahatlamanız da söz konusu. Şöyle bir sanki burada gördüğüm bir kayığa binmişsiniz. Böyle açık denizlere gidermiş gibi o denizi bir düşünün, huzurunu, getirdiği mutluluğu. Şöyle bir rahatlamanız var sizin arkadaşlar. Elinizden tutacak biri de var burada gördüğüm kadarıyla. İsminde bir F harfi var, bir L harfi var. Soy isminde de olabilir arkadaşlar. Evet, grupla birlikte bir hareketiniz olacak. Yani tek başınıza değil de birkaç kişiyle bir araya gelip bir şeyi kotaracaksınız, öyle söyleyeyim. Bir müjdeniz var. Çok yakında, kapı ağzında diyebilirim. Fincanın tam tepesinde gördüğünüz gibi. Evet, şimdi <clears throat> bu arada sabah erkenden kahveyi içiyorum. Aç karnına içiyorum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çok erken olduğu için kahvaltı yapmadan mecburen bu da bir şey artık görev halini aldı. Yay, yayınlamadığım zaman üzülüyorum açıkçası. Evet, bir konunuz var sizin böyle. Bu konu biraz senin kafanı karıştırıyor diyebilirim. Bir türlü de netleştiremiyorsun. Eğer ki bu konunun aciliyeti yoksa hani bırak bir süre zaman geçsin, ondan sonra netleştir diyeyim ben sana balık burcu arkadaşım. Evet. Biraz da ikiye bölünüyorsun. Yetişemediğini de düşünüyorsun bazen her şeye. Bir düzene koyarsan senin için iyi olur. Önceliklerini, aciliyeti olanları ayırt edersen senin açından iyi olur. Kolaylaşır işlerin yani. Böyle aileyi de ilgilendiren, tüm aileyi ilgilendiren resmi bir durumunuz olacak. Kötü değil, merak etmeyin. Lehinize bir sonuç alacaksınız. Evet. Bakın burada bir dipte bir ada çıkmış arkadaşlar. Bu çok güzel bir işarettir. Bu ya bir paraya ya da bir mala kavuşacağınızın işaret, işaretidir. Beklenmedik bir para akışınız da olabilir. Gönlünüze göre olsun diyeyim ben size balık burcu arkadaşlarım. Eğer partnerin varsa, partnerin yoksa da aileden olabilir. Veya da böyle çok sevdiğin bir yakın arkadaşın da olabilir. Böyle bir konu hakkında Sizin bir fikir ayrılığınız var. Aynı şeye böyle karar veremiyorsunuz. Biraz hafif böyle canın sıkılabilir, kalbin de kırılabilir ama merak etme. Sonuca bağlayacaksınız. Neticesi iyi olacak. Sonra da böyle ne kadar gereksiz bir anlaşmazlık yaşadım diye bile düşünebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Gereksiz bazen kafamıza takıyoruz arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz. Evet, biraz hani ilgilenmediğin, bıraktığın, ötelediğin diyeyim işler karşına çıkabilir. Biraz tembelliği bırakın. Bunlarla ilgilenip böyle düzene koyup rahatlayın. Evet, burada kanatlarını açmış bir kuş var arkadaşlar. Bu nedir? Müjdeli bir haberin olacak. Evet, sen yapı itibariyle çok iyi niyetlisin ama bunda biraz e, dengeli davranman gerekiyor. Kararında davran ki iyi niyetin suistimal edilmesin diyeyim. Zaten herkesi kendin gibi zannetme. Evet, senin empati duygun çok fazla ama bu durumunu biraz hani törpülemen gerekiyor, gerekiyor onu söyleyeyim açıkçası balık burcu arkadaşım. Evet, yani güzel bir kısmetiniz var. Söyledik arkadaşlar. Şimdi niyetinizi, dileğinizi tutun arkadaşlar. Tek dilek tutarsanız sevinirim. Tabağımızı bir çevirelim. Bakalım ne çıkacak. Evet. Evet. Bu dileğinizde çok isteklisiniz, heveslisiniz. Yani bir süreci var bunun. Bakın gördüğünüz gibi hariye yaklaştı. Hiç böyle olana kadar da bu konuyla alakalı hiç hevesiniz de gitmeyecek. Aynı düzende indi çünkü telveler gördüğümüz gibi sevinecek insanlar da var etrafınızda bu dileğinizle alakalı. Evet, şimdi tabağınız yerleşti arkadaşlar. Böyle sana bir yanlış yapan bir kişi var. Bu kişi senden özür dileyecek. Yaptığı yanlışın farkında. Uzun sürmeyecek yani. Sen de affedeceksin. Gelecek yani bu özür dilemek için ama böyle yine de içinde bir hani o kişiye karşı bir kırıklık kalacak. Ne kadar affettim desen de bir unutulmuyor bazen bazı şeyler ya arkadaşlar. Bir kalabalığın da var, böyle eğlenceli güzel bir kalabalığın var. Güzel, hoş, düzenli. Sen çok eğleneceksin. Çok da güzel enerji alacaksın. Güzel, uzun da bir yolun var. Hayırlı bir yol. Bu yola git ve gereken neyse hallet. Bu hem böyle ziyaret hem de ticaret yolu gibi de gözüküyor arkadaşlar. Sadece gezme için bile gitseniz, giderken düşün, şeyin, düşüncen e, Oradan böyle alıp geleceğin bir şeyler de olacak. Yani bir fikir de alabilirsin. Belki o fikri hayata geçirebilirsin. Neticede hem yararlı bir yol hem de hayırlı bir yol, onu söyleyeyim. Burada zorda olan bir insan da var. Hem maddi hem manevi zorda bir insan. Bu kişi yani aileden değil ama bir yakınınız da olabilir, akrabanız da olabilir. Ya haberini alacaksın ya da bu kişinin durumuna sen denk geleceksin. Yalnız değil bu insan ama biraz muhtaç durumda. Bununla ilgili bir şeyiniz olabilir, hareketiniz olabilir. Yani siz biraz duyarsız kalamıyorsunuz. Hem hayır da işlemiş olursunuz. Evet, arabayla alakalı bir işiniz de olacak. Niyetiniz neyse çözülecek. Bu ehliyet de olabilir arkadaşlar, tamir de olabilir, ne bileyim değişim de olabilir. Evet, güneşiniz de doğmuş arkadaşlar burada. Haneniz ferah, rahata erecek. Zaten hep güneş doğsun. Evet, beklediğin haber, şöyle söyleyeyim sana, gözün aydına dönecek. Çok az bir süresi kalmış. Evet, bu şey için biraz emek verilmiş beklediğiniz haber için. Yani emeğiniz boşa çıkmayacak. Burada orta boylu bir insan da var. Bu insana karşı biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü hep gözü sizin üzerinizde. Sizi biraz çekemiyor. Her daim de yanınızda, yakınınızda biraz dost gözüküyor. Biraz değil, bayağıca dost gözüküyor açıkçası. Siz de onu gerçek dost sanıyorsunuz. Umarım geç olmadan bu kişiyi fark edersiniz diye uyarayım sizi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tabağımızı, fincanımızı bırakalım. Bakalım ne çıkmış kehaneti. Oo, çok güzel. Gördüğünüz gibi yaz mesajı geldi arkadaşlar. Aradığınız her şey sizi yaz mevsiminde bulacak. Keyif, mutluluk, macera ve gizli saklının olmadığı bir yaz mevsimi bekleyin diye bir mesajınız geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kadınını erkeğini ayrı olarak size aktaracağım. Balık burcu erkeği kadınlarla olan ilişkisinde nadir bulunan, mutlu eden erkek tipidir. Fedakardır, halim selim ve yumuşaktır. Sadakatsizliğe biraz meyli vardır. Tabii hepsi değil, bu yükselenlerde etkiliyor ya arkadaşlar. Evde çok fazla yardımcı değildir fakat her zaman uyumlu ve uysaldır. Başkalarını rahatsız edici durumlar onu etkilemeyebilir. Biraz hayalperesttir. Hayallerin arkasından sürüklenebilir. Sürtüşmelerden, rekabetten ve yarışmalardan hoşlanmaz. Bir sanatçının veya şairin duyarlılığını da taşır.
Ya kötü tarafı balık burcu erkeğinin biraz ihmalciliğidir. Ee, onda böyle ihtiraslar uyandırmalı ve işi sıkı tutmalıdır. Sanatkar ruhludurlar. Fazla düzenlilikten hoşlanmazlar. İhmalci ve savruk olurlar. Çok duygulu oldukları için eşleri de hislerle dolu olmalı. Erkeğin ruhundaki renkliliği ve derinliği sezmelidirler. E, tabiata, güzelliğe, bahçe ve çiçeklere karşı çok hassastırlar. Eşi de süslü olmalıdır. Dışarıdan çok sıcak bir yuvaya düşkün olurlar yani. Dışarıdan çok güzel bir yuvaya düşkün olurlar. Fazla bilgili bir kadından çok duyarlı, ince, zarif kadınlardan hoşlanırlar. Ona kapalı olmayın, sevginizi gösterin. Ona karamsarlık yerine neşe verin diye bir anlatımı vardır erkeklerin. Balık burcu kadınına da gelince arkadaşlar, hassas, sempatik ve ön sezişli ve uyumlusunuz. Çok iyi bir arkadaş, rahatlatıcı, sevecen, memnun edici bir eşsiniz. Yüksek idealleriniz, yüce duygularınız vardır. Eşiniz hangi burçtan olursa olsun ilk görevi sizin kendinize olan güveninizi sağlamlaştırmalı ve başladığınız her işi yapabileceğinize sizi inandırmalıdır. Hatalara karşı hoşgörülüsünüz. Tabiat, sanat ve güzelliklerin hayranısınız. Etkilenebiliyorsunuz ve sezgileriniz güçlü ama mantıklı ve tutarlı olamıyorsunuz zaman zaman. Bazen inatçı ve ısrarcı oluyorsunuz. Başkalarıyla olan çatışmalarınız hep sizin şefkatinizden kaynaklanıyor diye bir anlatımı vardır Yıldızname'de arkadaşlar. Evet arkadaşlar, istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yorumlara yazarsanız hem enerjiyi aktive edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.